Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzay araçları gezisi yapacağım. O zaman başlayalım. İlk öncelikle güneş etrafında dönen Parker'e gidelim. İşte bu Parker. <clears throat> Güneş en yakın uzay aracı ve ondan güneşin şu anki görüntüsü. Bakın, güzel görünüyor. Ama bu uzay aracı çok sıcak. Şimdi güneşin etrafında dönen Tesla'ya gidelim. Evet, biraz komik geldi değil mi? Ama aslında Tesla diye bir uzay aracı uzaya fırlatıldı. <clears throat> Bakın şu an nerede derseniz şu an gözükmüyor. Ve 2022 yılının Şubat ayında terk edilmiş bir uzay aracı bu. Şimdi Merkür'ün uydularından olan Messenger'e gidelim. Bu da Merkür etrafında dönen bir uzay aracı. <clears throat> Ama 2015 yılının Nisan ayında <clears throat> terk edilmiş ne yazık. Şimdi Venüs'ün uydularından olan Venera 14 Lander'a gidelim. Evet. <clears throat> Bu da bir uzay ve 1982 yılının Mart ayında terk edilmiş. Çok kötü. Çünkü bayağı eski bir zamanda terk edilmiş. Şimdi yine Venüs'e iniş yapan Venera 7 Lander'dayız. <clears throat> Venera 7 Lander'da 1970 yılında terk edilmiş. Yani bayağı eski yıllarda. Şimdi dünya etrafında dönen Hubble'a gidelim. İşte bu Hubble Uzay Teleskobu. Bu bir uzay aracı değil. Bu uzay aracını Hubble uzaya bakmak için kullanıyorlar. Boyutu ise 13 metreye yakın. Yani çok da büyük değil aslında. Şimdi diğer uydumuza geçelim. ICEYE. Evet. İşte bu ICEYE. Gördüğünüz gibi disko topuna benzer bir uzay aracı. Ama herkes de bir uzay aracı uzaya fırlatır, değil mi? O yüzden benzemesi normal. <clears throat> Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidelim. Evet, bu da dünya etrafında dönen bir uzay istasyonu. <clears throat> Boyutu 106 metre. Yani bir futbol sahası boyutunda. Ama çok da büyük değil aslında. Şimdi ayın uydularından birine gidelim. Evet. Apollo 11'deyiz. İşte bu Apollo 11. <clears throat> En sonki yılı 1969 gösteriyor. Demek ki Ay'a iniş yaptığı yıl 1969.
Bakalım nasıl iniş yapıyor. Bekliyoruz Ay'a iniş yapmasını. Evet, bekliyoruz. Hiç bekleyemeyeceğim. Bu uzay aracı da inmiyor ki. Neyse. <clears throat> Şimdi tekrar Ay'da olan Apollo 17'ye gidelim. Bu da Ay'a inecek bir uzay aracı. Gördüğünüz gibi Ay'ın yüzeyi buradan görülüyor. Şimdi Mars'ın uydularından biri olan Curiosity'ye gidelim. Bu şu an sorun olmadan Mars'ın yüzeyinde duruyor. Yani bir sıkıntı olmadan. Umarım böyle durmaya devam eder. Şimdi Ceres'in uydularından biri olan Dawn'a gidelim. <clears throat> Evet. Ve karşınızda Dawn'dayız. Bu uzay aracı Ceres etrafında dönen <clears throat> bir uzay aracı. Ve bakın Ceres'in şu anki görüntüsü Dawn'dan. Gördüğünüz gibi Ceres iyi görünüyor. Ve Dawn Ceres'e gönderilmiş tek uydu. Ve şu an sorunsuz şekilde Ceres etrafında dönüyor. Yani bir sıkıntı olmadan. Şimdi Jüpiter'in uydularından biri olan Juno'ya gidelim. <coughs> Evet, karşınızda Juno. <coughs> Bu da Jüpiter etrafında dönen uydulardan birisi. Ama yörüngesini çok uzun sürede tamamlıyor. Çünkü Jüpiter'den çok uzakta dönüyor. Şimdi Jüpiter'in uydularından olan Galileo'ya gidelim. Yine bir Jüpiter uydusu Galileo. Galileo'yu siz çoğunuz Minio'dan tanıyorsunuzdur. Ganymede'yi keşfettim diye söylüyordu. Ama aslında Jüpiter'i de keşfetti. Ama 2003 yılında <clears throat> Jüpiter'in zehirli bulutlarına gömüldü. Ne yazık ki Jüpiter'in zehirli bulutlarına gömülmüş. Şimdi Ion'un uydusu olan Galileo'ya gidelim. <clears throat> Galileo sadece Jüpiter'in yanından geçmedi. Jüpiter'in uydusu olan Io'nun da yanından geçti. Çünkü Jüpiter'e giderken öyle bir sıkıntı yaşamıştı. Ve bu olay 1995 yılında oldu. <clears throat> Şimdi Satürn uydularından olan Cassini Huygens'e gidelim.
<clears throat> Karşınızda Cassini Huygens. Bu uzay aracı <clears throat> 2004 yılında Satürn'ü incelerken 2017 yılında Satürn'ün zehirli bulutlarına gömüldü. Şimdi Titan uydularından birine gidelim. Huygens'teyiz. Evet, işte bu Titan uydusu olan Huygens. Titan'a iniş yapmış uzay araçlarından birisi. Normalde Titan'a hiç kimse gitmez ama bu uzay aracı Satürn'ün en büyük uydusu olan Titan'a iniş yaptı. Uranüs ve Neptün'ün de uydularını sunmak isterdim ama maalesef onların uydusu yok. O zaman bazı uyduları biz kendimiz bulalım. Çünkü bizim bilmediğimiz uydular var. Evet. Şimdi buluyoruz. <clears throat> Şimdi güneşe tıklayalım ki güneş sistemini daha kolay uzaklaştırabilelim. Heh, tamam. Şimdi bazı uzay araçları gözüküyor. <clears throat> Şimdi Voyager 1'e gidelim. Evet, bu <clears throat> NASA'nın 1977 yılında gönderdiği uzay dışına gitmeye çalışan uzay aracı. 1977 yılında gönderildi. Bayağı eski yani. Şimdi başka sistem uydularına gidelim. Voyager 2. Bu da NASA tarafından 1977 yılında fırlatılan Güneş sisteminin dışına gitmeye çalışan bir uzay aracıdır. Şimdi New Horizons'a gidelim. Evet, New Horizons'da Güneş sisteminin dışına gitmeye çalışan bir uzay aracı. Ve şu an Voyager 1 ve Voyager 2 gibi Güneş sisteminin dışına gitmeye çalışıyor. <clears throat> Bilgi öğrendiyseniz like atıp abone olup yorum yazmayı da unutmazsınız diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.